Nasıl istersen. Ha! Akper! Ortaya çık!
Akper, sürgün edilmiş bir Zeki veziri Mensuk'un Rehsen'e hediyesidir. Hava cillesidir ve sahibi Rehsen'dir. İlk kez üçüncü sezonun otuz yedinci bölümü olan Dönüşüm bölümünde ortaya çıkmıştır. Akper de bir kartaldır. Seri boyunca iki kez müsabaka kazanmıştır ve bir maç kaybetmiştir. Fakat o maç hilelidir. Ve Akper öyle kolay kolay pes etmeyen bir cilledir. Ve Akper, Zeki krallarına hizmet eden varsayılan bir cilledir. Ve Akper yaptığı hortumlarla rakibini sersemletebilir ve o tarz özelliklerle rakibini şaşırtabilen özellikler de yapabilir. Akper de e, toplamda bir maçı tam kaybedecekken e, sonrasında ise Akper birden e, Rehsen onu oradan kaçtı yeneceğini sandığı için. Akper iki başlı, iki başlı bir kartaldır ve vücudu komple simsiyahtır. Ayağında turuncu mahmuzlar bulunmaktadır ve kanatlarında gri çizgiler bulunmaktadır ve gagası sapsarıdır. Aydakar'ın aksine biraz daha değişiktir. Gümüş pençe saldırısı. Akper bunda e, pençelerini gümüş gibi yaparak rakibine hasar verir. Döner piye saldırısı. Akper bunda rakibine doğru düz bir uçarak ona hasar verir. Kasırga dansı. Akper bunu üç farklı yönde kullanabilir. Birincisinde Akper rakibine bir elektrik ışını gönderir. Öbüründe ise Akper rakibin saldırısını engelleyen bir hortum yapar. Bazen de Akper rakibine doğru büyük bir hortum gönderir. Çifte hortum saldırısı. Akper bunu da iki farklı yönde kullanabilir. Birincisinde Akper sahaya iki hortum gücünde bir hortum yapar. Öbüründe ise Akper rakibine doğru tekrar iki hortum gücünde kanatlarını çırparak bir hortum gönderir. İntimas saldırısı. Akper bunda gözlerini kıpkırmızı parlatarak rakibine hasar verir. Sis küresi. Akper bunda rakibine doğru bir küre gönderir. Küre patladığında ise etrafta yoğun sis oluşur. Anasır saldırısı. Akper'in en güçlü saldırısı olarak bilinen saldırı olan Anasır saldırısında Akper üç farklı klon yaratır ve Akper kırmızı rengini alır. İlk önce beyaz, sonra sarı, mavi önce mavi sonra sarı olur ve en sonunda da kırmızı Akper rakibine doğru saldırarak maçı bitirir.
Gümüş kalkan. Akper bunda ise gümüş şeklinde bir kalkan yaratır. Ahger saldırısı. Akper normalde bunu hiç kullanmamıştır. Büyük ihtimal Akper bu saldırıda rakibine doğru uçarak ona hasar verir. Hızlı saldırı. Herhalde Akper de bunda rakibine doğru atarak ona hasar verir. Hızlı sanma. Herhalde bunda Akper uçarak rakibinin saldırısından kaçar. Eğer videoyu sevdiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.